Bunun adı vatandaşı göz göre göre acımasızca enflasyona ezdirmektir. Biraz sonra bu yapılan zammın sadece konut abonelerinin %3'ünü ilgilendirdiğiyle ilgili bir yalan söylemek üzeresiniz. Sizi buradan uyarıyorum. Apartmanların ortak kullandıkları elektrik tüketimine gelecek zamlarla birlikte 15 milyon vatandaşı etkileyecek bir zam fırtınasını başlatmış durumdasınız. Bu hatadan acilen geri dönün. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, kanun teklifinde özetle diyorsunuz ki elektrik üretim AŞ istediği termik santrallerden istediği kadar elektriği istediği fiyattan alacak, bunu da ikili anlaşma yoluyla yapacak. Hastanelerde hastane garantisi, havalimanlarında yolcu garantisi veriyorsunuz. Şimdi de yandaş termik santral şirketlerine elektrik alım garantisi vereceksiniz. Siz aslında yandaş termik santral şirketlerine servet transferi yapmanın peşindesiniz. Bakın bu servet transferini nasıl yapıyorsunuz? Size ispatlayayım. Örnek Soma B Termik Santrali. Soma B Termik Santrali'ni 685 milyon dolara özelleştirmeyle satın alan Konya Şeker AŞ'ye bu tutarın %80'ini sizin teşvikler ve ayrıcalıklarla geri ödediğinizi belgeleriyle tespit ettik. Bakın belge 1. Şirketin Türkiye Kömür İşletmesi'ne biriken kömür borcu 9 milyar 480 milyon lira. Güncel kurla 277 milyon dolar. 2. Şirkete ödenen kapasite mekanizması tutarı. Yani santrallerin üretime hazır tuttukları ancak üretmedikleri elektrik için şirkete ödenen paranın ödendiği yıllardaki dolar kuru karşılığı 94 milyon dolar. 3. Şirketin özelleştirme borcunun AK Parti marifetiyle dolardan TL'ye çevrilmesiyle sağlanan avantaj 177 milyon dolar.
Yani şirketin kasasına geri dönen tutar 548 milyon dolar. Yani şirket özelleştirmeyle termik santrali satın almak için ödediği 685 milyon doların 548 milyon dolarını arka kapıdan hazineden geri aldı. Üstüne bir de neredeyse bedavaya termik santral sahibi oldu. Sattığı elektriğin parasıyla da kasasını doldurdu. Şimdi siz bu şirketin sattığı bu elektriğe de elektrik alım garantisi vermek istiyorsunuz. Bunun adı nedir biliyor musunuz? Bunun adı halk düşmanlığıdır. Sayın milletvekilleri, AK Parti'nin tüm Türkiye'ye berbat bir müjdesi var. 1 Şubat 2025 tarihinden itibaren aylık elektrik faturası 1049 lira ve üzerinde gelen konut abonelerinin faturalarına %96 zam geliyor. Sadece bu konut abonelerine mi? Hayır, aynı zamanda apartmanların ortak kullandığı elektrik tüketimlerine de %96 zam geliyor. Yani yaklaşık 15 milyon vatandaşı doğrudan çarpacak bir elektrik zammı. Peki bu devasa zammın altyapısı AK Parti tarafından hile ve manipülasyonla nasıl oluşturuldu? Önce AK Parti aldığı bir kararla milyonlarca konut abonesini serbest tüketici tanımına soktu. Ardından aylık elektrik faturası 1049 lira ve üzerinde gelen konut abonelerini sabit fiyat tarifesinden çıkarıp piyasa takas fiyatının geçerli olduğu değişken fiyat tarifesine dahil etti. Böylece bu aboneleri özelleştirmeler nedeniyle ülkedeki elektrik üretiminin %83'ünü yapan ve piyasa takas fiyatının ana belirleyicisi olan özel elektrik üretim şirketlerinin insafına bıraktı. Ayrıca ilerleyen aylarda da aylık elektrik tüketimi 495 lira ve üzerinde olan konut abonelerinin de değişken fiyat tarifesine dahil edilmesiyle elektrik faturalarına %140 oranında zam gelmesi bekleniyor. Bunun adı vatandaşı göz göre göre acımasızca enflasyona ezdirmektir. Biraz sonra bu yapılan zammın sadece konut abonelerinin %3'ünü ilgilendirdiğiyle ilgili bir yalan söylemek üzeresiniz. Sizi buradan uyarıyorum. Apartmanların ortak kullandıkları elektrik tüketimine gelecek zamlarla birlikte 15 milyon vatandaşı etkileyecek bir zam fırtınasını başlatmış durumdasınız. Bu hatadan acilen geri dönün.